Bir de geri geldim. Şurayı tavsiye deneyelim.
Aa, gel buraya. İlk önce küçük patlaması gerek bomba.
Daha önemlisi genç. Günlere çok güzel gidiyoruz.
Beni de öldürecek.
İzlediklerini onlarla birlikte izlemeye başladım. Öğrendim izlerken. Ben o sırada
Ne oluyor?
Dünya boyunca neredeyse yani bütün kıştan bu aya kadar onu ikna etme çabalarımla şimdi
Aa, ay.
Fetihler Sultanı bugün T R T bir'de.
Lan.
Biraz para alabilir miyim ben ya? Cebimde hiç nakit yok. Hadi baba, hadi bana, hadi para ver.
Çıkartayım hemen seni. Parçalarını.
Devam ediyor.
Bu çok güçlü. Sen bunun icabına bakarsın artık. Ele de geçirilmedin. Tamam.
Henüz Axess'li olmayanlar bu şarkı Axess Mersin'de geliyor.
Benim gitmem gerek.
Kampanyaya katıl. Yapacağın her üç yüz beş bin T L ve üzeri harcamaya üç yüz elli T L, toplamda üç yüz yirmi beş bin T L'ye varan kazan.
Haydi bakalım, ben gidiyorum.
dört yüz kırk. Tuz ve şeker ilavesi İçindeki protein tarafından bak.
Hey Titan. Artık gitmen gerek. Titan Apple da öldü.
Yüzlerde gülümseme bırakan Natimax'le kendi
Yani bizim de Titan'ımız ölmüş oldu ama. Titan öldü. Git. Hem de çabuk. Çabuk gitmen gerek Titan. Hem de çabuk. Bir sus ya sen de. Sus. Kırarım aparatını da aparatını alın. Apple falan dinlemem. Hadi Allah. Git. Lan bırak beni. Alt tarafı bir şey dedim. Al. Hadi yallah. Git. Allah Allah.
Ya bizim tanklar gelsin ya. Tankları getireyim ben de. Tankları çağır lan Apple. Tamam be. Getiriyorum. Ben karnış yolluyorum şu an. Geliyorlar. Hepsi burada değil mi? Evet. Şimdi imkansız olanı becermek için o aptalı öldüreceğiz. Artık. Artık. Aa, Melon uçakları tam bir tanesi burada. Hı, neden hareket etmiyor? Hı. Ne geliyor bu? Uçması gerekmiyor mu? Düştüm, neyse, orada bir savaş var sanırım. Artık işi bitti onun. Benden kat kat büyük. Ama artık ölecek.
Oha, ışınlandı, bu ne biçim bir şeyse artık. Tankların hepsi kaçmaya başladı. Ve hala lazer mermileri şey oluyor. Ya. Heh. Gerçeği şimdi geliyor. Ölmek için hazırlan. Sen kime dedin onu? Sana dedim lan Gucci. Küçücük bir boyun var. Türlü türlü oyun var senin de. Yayınsız. Sana hemen ben bir ateş sıkayım da. Oha. Benim lazerime bak. Adamın lazerine bak. Siyah siyah. Lazer markası ne? Söyler misin? Ben de bundan alayım. Ya bir sus, bir tövbe yarabbim ya. Aa, benim gitmem gerek. Lan artık kimseyle de V S atamıyorum. Eskiden de V S, V S atmak istemiyordum. Şimdi V S atmak istiyorum ya. Yoksa o mu? O mu? Oh. Hayır. Oh. Tanklar nerede? Lan ateş edin, ateş. Ateş diyor. Bu bir şey. Aa, çabuk. Lan tankı kırıyorsun. Neyse, benim tankım kırılırsa kırılsın. Sizi kurtaracağım kumandan, komutanım. Wow.
Oh. Beni de öldürdü. Onu da neredeyse. Bacağımı kırdı. Bacağım kırıldı senin yüzünden. Kolumun teki de kırıldı. Hay ben böyle asker. Bana sövmeyin lan. Sövme bana komutan. Seni pis ederim he. Seni pis ederim bana. Bu, bu, bu. Ya seninle ben acil durum formu. Heh. Acil durum formuna da girdim. Nerede o beyinsiz asker? E komutanım ben bilerek yapmamıştım ama. Sen Karadenizli misin lan? O, lan. O. Bu bizim bozulmuş mu? Her yerim kanıyor be. Alt tarafı bu şakaydı. Öyle şaka mı olur be? Komutanım bütün kemiklerim kırıldı, solucan oldu. Öl. Benim gitmem gerek.
Helikopter, helikopter. Barakopter, barakopter. Gerçek acil durum zırhı buydu. Heh, heh. Gittim. Tutamıyorum da. Vallahi bayağı beyinsiz ha. Allah düşüyordum. Neyse. Yol süremeyeceğim. Belki daha güçlü. Onlardan komple daha da güçlüyüm. Hem de çok daha güçlü. Ultim onların gücü. Herkese yener. Bunu unutmasınlar. Ha, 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 ha. Lan, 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 lan. Ya bir sus bir sen de. Bekle. Bekle, Titan Leon'a karşı gelirsin benim çocuğum. Ben, ben senin baban. Ben senin baban. Bu videonun süresi bitmek ol üzere olduğu için ben bu, burada bitiriyorum arkadaşlar. Bay bay. Part üç gelecek.